Gaziantep 4. kez Gazi Yarı Maratonu ve Halk Koşusu'na ev sahipliği yaptı. Organizasyon kentin düşman işgalinden kurtuluşunun 101. yılı etkinlikleri kapsamında Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve İstiklal Savaşı kahramanları anısına düzenlendi. Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin organizasyonu TRT Spor'a değerlendirdi.
İsmi çok özel Gazi. Gazi Mustafa Kemal Atatürk anısına geçen yıl 100. yılımızdı. Gazi Maratonu ve özellikle Gazi şehre çok yakıştı. Bu şehirde 600 bin çocuk var. Bu şehrin spor şehri olma iddiası ve hedefi var. Ve spor şehri Gaziantep'te ana sporlardan bir tanesi atletizm. Ve elde ettiğimiz başarı son 3 yılda Gaziantep Büyükşehir'in şu anda 1490 madalya aldı. 3 yılda olağanüstü bir başarı. Atletizmde de çocuklarımız Türkiye şampiyonu oldu, Balkan üçüncüsü oldu ve büyük bir zevk, büyük bir heyecanla, büyük bir aşkla koşmaya devam ediyorlar.
Toplam 702 atletin yer aldığı Gazi Yarı Maratonu'nda 406 atlet 10 kilometrede, 296 atlet ise 21 kilometrede yarıştı. Start çizgisinden koşuya ilk olarak 2 bisikletli ve 2 engelli atlet başladı. Erkekler 21 kilometrede Sankt Bernard birinci oldu.
Gaziantep'te bu yarışı kazanmaktan dolayı çok mutluyum. Burada ilk defa koştum ve gerçekten çok zevk aldım. İstanbul Maratonu'nda koşmak da hedeflerim arasında yer alıyor.
Kadınlardaysa Bahar Atalay ipi ilk sırada göğüsledi. Engelliler kategorisinde Fatih Kamus altın madalyaya uzandı.
Yarışı kazandığım için mutluyum. Bu benim için bir antrenman oldu. Kasım ayında büyük maraton var. Avrasya Maratonu. Oraya bir antrenman oldu. Hedefimiz orada şampiyonluk.
10 kilometre kategorisinde de mücadele nefes kesti. Erkeklerde Mervan Haykır, kadınlardaysa Gülcan Palavan Emektar birinci oldu.
Benim için çok şey ifade ediyor. Bir yıldır yarış koşmuyordum. Kasımdan dolayı yırtıldı kasım. İlk yarışım oldu. Çok mutluyum. Antrenörüm sayesinde ve ailemin desteğiyle bu yarışa hazırlandım.
80 yaş kategorisinde yarışan Ethem Soy'un performansı da göz doldurdu. 3 kilometrelik halk koşusu da büyük ilgi gördü.